Merhaba, bugün sizlere özellikle kış aylarında cilt sağlığınızı korumak için doğru duş almanın 9 kuralından bahsedeceğim. Duş almak çoğu kişinin günlük temel bir alışkanlığıdır. Ölü cilt hücrelerini, yağı, kiri, teri ve bakterileri yok etmeye yardımcı olur. Duş almak suyu açıp girmek, sabun ve şampuanı köpürtmek, durulanmak ve kurulanmak demek değildir. Duş sırasında suyun sıcaklığı, hangi ürünleri ne zaman ve nasıl kullandığınız, hatta durulanma ve kurulanma aşamaları gibi birçok faktör cildinizi iyi ya da kötü etkiler. İşte sağlıklı bir cilt için doğru duş almanın 9 kuralı. 1. Uygun sıcaklıkta su kullanın. İdeal su sıcaklığı vücut ısısında ya da ılık olmalıdır. Aşırı sıcak ve soğuk su cildin koruyucu lipid tabakasını bozar, cildi kurutur, kaşındırır, kızartır. Ayrıca sıcak su ile soğuk su arasında mikroorganizmaları temizleme açısından da bir fark yoktur. Dikkat! Banyonuzdaki aynanızda 1-2 dakikada buhar oluşuyorsa suyunuz sıcak demektir. 2. Duş süresini 5-10 dakika ile sınırlandırın. Daha uzun süre su ile temas cildi kurutur. Cildin daha fazla yağ ve dolayısıyla nem kaybetmesine neden olur. 3. Banyo lifi yerine ellerinizi kullanın. Lifler iyi temizlenmezse enfeksiyon, bakteri, mantar kaynağı olabilir. Hassas ve kuru cildi tahriş edebilirler. Bu nedenle lif kullanıyorsanız her kullanımdan sonra mutlaka iyice yıkayın. Kuru, nemsiz, özellikle banyodan uzak bir ortamda kurutun. Kuruması en kolay sentetik lifleri tercih edin. Cildinizde çizik, kesik varsa birkaç gün lif kullanmayın. Lifinizi en az ayda bir değiştirin. Unutmayın, en iyi lif ellerinizdir. Hem her an yanınızdadır, hem temizlenmesi gerekmez, hem de yumuşaktır, cildinizi tahriş etmez. 4. Az miktarda yumuşak, kokusuz, boyasız jel ya da sıvı temizleyici kullanın. Kalın bir köpük oluşturacak kadar ürün kullanmayın. Bol ılık suyla ciltten uzaklaştırın. Enfeksiyon ajanlarından korunmak açısından yumuşak temizleyicilerle sert temizleyiciler arasında fark yoktur. 5. Vücudunuzun nemli ve yağlı bölgelerini unutmayın. Kulak arkaları, ayak parmak araları, göbek deliği, koltuk altı ve kasıklar gibi nemli yağlı bölgeleri unutmayın. Bu bölgeler iyi temizlenmezse enfeksiyon kaynağı oluşturarak akneden egzamaya kadar çeşitli sonuçlara sebep olur. 6. Cildinizi tamponlayarak kurulayın, ovalamayın. Duş aldıktan sonra cildinizi birkaç dakika içinde de nemlendirin. 7.
Önce saçlarınızı şampuanlayın, durulayın, saç kremi uygulayın. Daha sonra vücudunuzu yıkayın ve ardından saçlarınız ile vücudunuzu aynı anda durulayın. En son yüzünüzü yıkayın. Bu sırayı takip ederek cildinizdeki saç kremi ve şampuan kalıntılarını temizlersiniz. 8. Duşunuzu akşam alın. Yatmadan 1-2 saat önce alınan 10 dakikalık ılık bir duş uykuya daha hızlı geçmenize yardımcı olur. Ayrıca gün boyunca biriken kirlilikleri ve alerjen maddeleri saçınız ve cildinizden temizlersiniz. 9. Sık ve yoğun duş almayın. Haftada en az 3, günde en fazla bir kez duş alın. Spor yapıyorsanız veya sizi kirleten bir işiniz varsa her gün duş almanız gerekir. Özellikle soğuk ve kış aylarında çok terlemediğimiz ve cildimizin daha kuru olması nedeniyle her gün duş almamız gerekmez. Bir duşta daha hızlı yıkanma ve durulanmanız, diğerlerinde tam duş almanız uygundur. Ancak her duş sırasında koltuk altlarınızı, kasıklarınız gibi nemli ve yağlı bölgeleri unutmayın. Sevgi ve güzellikle. Kanalıma ilk defa denk geliyorsanız bildirimleri açar ve takip ederseniz sevinirim. İçten dışa cildinize neler olduğunu merak ediyor, sağlıklı ve genç yaşamak ve yaş almak istiyorsanız beni diğer sosyal medya kanallarımdan da takip edebilirsiniz.